Kırmızı Sis adlı bu bölüm Sünger Bob'un kayıp bölümü olarak nitelendiriliyor. Bölümde Squidward seyirciler tarafından göstermiş olduğu performansa karşı yuhlanır ve kötü bir hale bürünür. Ardından döndüğünde derin bir düşünceye dalar ve gözlerini kan bürüdükten hemen sonra final sahnesinde kendisinin intihar ettiğini görürüz. Bölümde çok fazla rahatsız edici sahne, ses ve görüntü vardır. Video ilerledikçe karşınıza ne çıkacak beklentisi sizi gerici bir hale sokar ve başarılı bir creepypasta olmayı başarır. Bölümde geçmiş olan hikaye veya kayıp bölüm olarak adlandırılan Kırmızı Sis adlı bölüm gerçekle hiçbir ilgisi yoktur. Bölüm tamamen birileri tarafından yapılan fazlasıyla efektlerin olduğu bir bölümdür. Bu kadar popüler bir hale gelmesinin sebebi ortaya atılan iddialar ve dizinin trend oluşundan kaynaklı olabilir ancak dediğim gibi bu sadece bir creepypastadır ve gerçek orijinal bir bölüm değildir. Ortaya atılan iddia popülerleşince ise yapımcılar bölümlerinde bu kayıp olarak iddia edilen bölüme göndermede yaptıklarını bilmekte fayda var tabii ki.